Yayının başında burada olmayan arkadaşlar varsa 3 tane smash açmamın nedeni, hell skill'lerini yani ataktan hele dönmemin nedeni insanlara alan zehrin tekrar iş yapıyor mu yapmıyor mu anlamında göstermek. Eskisi kadar iş yapmıyor ama herkesin gönlü olsun diye döndüm ben şu an zehir kuruyana. Okçular ayık. Aynen. Ya sorun değil ya. Zehir kürü taşısınlar. Eğer ki kalleşlik yapılmazsa. Mesela şuradaki okçular ayıks. Şu önümdeki okçu mesela. Bak sol taraftan okçu geliyor. Bakalım kaç kill alabileceğiz. 2. Az yani bak 2 kill aldık o kadar kişi içinde. 3. 3 kişi öldü gördünüz.
Açayım. Hoş geldin.
Ama nasıl açtım görünmezliğini asasın bak can çekişti.
Ben dikkat et. Ben daha girmedim ha. Aa, ton attım, ton attım. Gir gir gir.
Uf vurdum vurdum. Adam görünmezliğimi açtı ona rağmen vurdum biliyor musun?
Ben de vurdum ha.
Irk kalkacak ırk, iyi izle.
Yemin et.
Hadi hadi.
Ben 5 kişi aldım.
Abi eskisi gibi değil işte alan zehirleri ya. Ah be. Var ya ırk kalkar diye düşündüm.
Adam hemen PM atmış. TPMG bozdum mu sayfa attın diyor. <laughs>
Bak 75'e attım.
Yemin ediyorum olmadı ya.
Bak 75'e attım.
Yazık ya.
Alan zehirlerini attım. Yüksek ihtimal benim zehirlerin üstüne enciri atınca çoğu sende kaldı ama kaçacaksanız niye peşimizden geliyorsunuz? Ben bunu anlamıyorum işte.
Ya istesen.
Bırak gel gel. Ya da gel gidelim bakalım. Aynen kankam. Kör yedim şu an.
Sana bile yere attım ben bu arada. Kitlenme durumuna.
Uzak zehir tam o ton at. Bakayım ton da ölecek mi? Bir tane de şuna, o da ton attı. Öldü. Bu kadar basit yani. Priestlerim Money. Money'e bir tane uzak zehir vuracağım. Kaçacak direkt zaten.
Ben PS staff'tayım. Staff'tayım ben PS'te.
Geliyorum bak şimdi bak. Ton attı.
Ton attı. Şu diğeri var ya. Hobele hobele. Aha kilitlendi lan.
Ölme lan ölme. Ekse atma sakın. Heh.
Neden oturup kalkıyorsun? Neden? Ha adam kilitlendi. Tek staff'a kilitlendi.
Vurma mı diyor, anlamadım.
Vallahi kardeşim sen bir des attığın yere baksana, gözünü seveyim. <laughs> Bir link attın.
Gate attı, gate toğunda ölecek bak. <laughs> Öldü. 75 ve 80. Bakalım bir. Toğunda ölür mü? Hadi Mage çeksene Mage'si. Hadi Mage çek adamı. Adamı buraya. Heh, Toğunda ölsün.
<laughs> Yolda öldü yolda.
<laughs> Yolda öldü. Biraz geride kaldım ama 4 kişiye değdi. Yeter, kafi.
Buradan bir kişi alsak bile yeter bize.
Uzak zehirler aktif. 1, 2, bu da şirketten olsun kardeşim.
Herhalde bizimkileri yiyeceklermiş gibi duruyor.
3.
Ha düştü bir tane.
Rush'tadayım, Rush'ta. Bir kere Rush'a bakıyor. Rush'lı.
Helal be.
Dikkat et. Mage seni çeker mi yukarı? O da indi. Niye indi o?
Arkam geliyor. Gel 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 gel. Arkam geliyor. Güzel gel. Gel gel gel. Dön şöyle.
Kalabalık mı?
Götek. Dön.
Tamam. Terse kaçtım. Rush'lı. Hadi oynatma Mage, 4 smash'ı yesin, havada ölsün. Tamam, öldü bu ya. Sana bıraktım.
Neye uğradığını <laughs> şaşırdım. Nereye düştüm ben ama.
Kırdım bir de, biliyor musun? Şey yapıyor böyle.
Bak bak pres tuttum ben.
Evet, ben de tuttum. Çekecek mi? Çekti. Terse kaçtım. Rush'lı. Kırdım senin için. Bak zehirliyorum kendim için atak yapacağım. Bir tane at birlikte. Bakayım. Doktor çetisindeyim. Gel bakayım buraya. Çektim içimizde. Rush'lı. Bak içimizde. İki tur zehir atacağım. Tam öldü o. Warrior. Anti warrior kırık. Direkt vurun. Direkt vurun. Yavaşladı. Sağ taraftaki Dimev var ya, Dimev. Birledim bak. Vur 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 vur. Ölecek o. Bir tane de atak benden. Şunu zehirleyeceğim. Donattı. Bak alt tapta biri geldi önümüze.
Ben
Diyeceğim anti warrior'ı tut. Rush'lı kırık anti warrior. Hemen ölecek o. Tamam, Z skill bir devam et. Ben bir tur geri kaçtım. Tormentliyim.
Doktor çetesindeyim. Doktor çetesi CC gelsin.
Tamam, zehirleyeceğim. Doktor çetisine devam et. Full zehirli doktor çetesi. Elini kırdım. Çektiği yerde ölür o. Tamam, öldü o. Haydi devam.
Z'den oyna abi şu Taylan'a. Hemen bırak şu bildiğin var da Atakır keselim artık.
Mikyas'ı oraya alsanız orada yakın.
Yani adamların parası falan.
Ice dedim.
Hemen şu 7 belayı kanka bu bizim kuryan şu 7 belayı görüyorum kaçıyor akıyor. Aman istedim onu. Tor açıyorum bir tur önüme. Bas ek olan diyeceğim de bastırmak körüm şu an. 10 gelecek benden kanka. Şu bildiğin price'e dön hemen malisli. Parazitli.
Tek yedi.
Ölme. 10 geliyor benden.
Öldü o öldü.
Almadı. Hemen devam et doktor kesimi. Rampage geldi sağda. ZM o da dolu. Sür kanka önüne sür.
Beni oraya çeker misiniz?
Öleceğim mi yüzüne? Gel kanka slotlara gidelim.
Azat Nuri'yi de çeksene.
Adamlar ya.
Aleykümselam, hoş geldin Nuri.
Gel şöyle bolda başka adam yok mu?
Ali hoş bulduk kanka, iyi PK'lar. Şey var mı? SC basıyor muyuz? Ne yapıyoruz?
Bastım canım full TC'yiz.
Bastım ben valla. Lan kilitledi beni hemen.
Sadece AC bastım.
Gel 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 düz gel düz gel gel gelsin yani maksat gel.
2K yaramıyor bana.
Gel açılsınlar kafayı.
Bende biraz ters oluk var da ben SV Wolf bastım.
Kaç kaç seri kaç kaç kaç.
Buff vereyim mi? Trade at.
Yo yo.
Dön arkana dön hemen arkana dön. Seriden dön arkana.
Ay aysı.
Dön direkt düzleme. Direkt tor açıyorum abi Z'den kafana almak istiyorum o jandarmayı. Jandarma verdim önüne.
<laughs>
Hemen birlediğim şu varyona dönebiliyor musun? Parazitler. Ulaş abi arkanda. Logitech'e vur. Vur abi ona. Alıyorum ben sana. Devam et önüne. Solda bir tane kim? Jandarmayı bir daha tutabiliyor musun? Süper atıyorum bak solda. Ya da onu bırak hemen. Kimbo Silivri var. Malisli parazit. Kimbo'yu hemen sonra arkasındaki parazit Sevda yüklü süperli. Torda açıyorum onun kafasına. Torda geldi. Yemeğe kalmadı.
Palpative.
Hemen abi yürü üstlerine. Yürü yürü. Lütfen bize yokmuş. Hemen devam et abi.
Çektim.
Birlediğim Malisli.
Raşlı.
Malisli.
Direkt kırım tekliğin gitsin ya.
Arkana doğru bir anda dönüyorsun. Arkana dön seriden en önünden gelen jandarma bir seriden devam et jandarmaya.
Direkt <laughs> direkt kırım.
Körler.
Bak onu Logitech'e de dönebilirsin. Logitech var içinde. Devam et ona.
Debufflayayım ben.
Hemen Malisli içine asas geliyor. Birli oğlum yamaç tut bir anda arkalar içinde kaldı birli. Seri devam et ona. Hemen on geldi benden.
Kör kör kör.
Hemen onu bırak bir daha abi seriden birlediğim Price'e Badigo var bak solunda yukarıda. Yukarı doğru kaçıyor. Yürü ona doğru seriden. Malisli geldi ona. Hemen onu devam et ona. Desin arkada at desin bana doğru sonradan. Varıyorlar at desin bana doğru. Hemen önüne toru uzatıyorum orada devam edelim. Hemen bunu bırakacağım. Bir anda sağdakine döneceğim. Bizim CC'yi aldım. Ben bir tek diyorum. CC'nin kafayı kim varsa at hemen şu Rampage'e vur abi.
AFK aldım onu buraya.
Des atacak o.
Tek atın bakayım ona.
Devam et abi önüne geldi. Çok güzel. Hemen bir anda Paltatine'ye döneceksin hazırlan. Dön Paltatine'ye seriden. Diğer Price'e dön.
Raşlı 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 elini düşürdüm.
Malisli geldi onun.
Yani.